Gangster geliyor arkadaşlar.
Öyle.
Bak.
Nasıl yürüyor gangster?
Şimdi buralar zincirler, tamam mı? Şöyle zincirler. Bacaklar zaten şöyle. Şöyle. Şurada da böyle bir zincir.
Günaydın arkadaşlar. Siz gerçi sabah izlemeyeceksiniz bunu ya.
Günaydın. Günaydın arkadaşlar. Ya nereden bileceğiz? Belki sabah izleyeceğiz.
Belki sabah izleyeceksiniz. O zaman tekrar sabah izlemeyenler için de merhaba arkadaşlar. Şimdi çocukları ablama bıraktık. Biz çıkıyoruz. İşlerimiz var. Onları halledeceğiz. Bir de ne yapacağız? Reels çekeceğiz.
Reels mi?
Evet. Video çekeceğim ben.
Evet.
O yüzden çıktım. Böyle güzel de giyindim.
O yüzden böyle seri katil gibi giyindim.
Göstereyim mi? Bak bana ne diyor arkadaşlar bu ya. Çek bakayım beni oraya. Bence ben güzel olmuşum. Sence?
Sen hep güzelsin zaten kız.
Bana seri katil diyor.
Burası da hatırlayanlar varsa şu girişi, evet, eski evimiz. Demir falan bir şey koymuşlar, var mıydı ya?
Şimdi kahvaltıya geldik arkadaşlar. Saat şu an 12 falan herhalde ve hiçbir şey yemedik. Ve sabah 8'de uyandık, düşünün. Hatta kahvaltımız da geldi. Ben pastırmalı söyledim. Nuri kavurmalı söyledi. Börek. Bir de Kürt böreği söyledik arkadaşlar. Böyle şeyde görüyordum. Çakallarla kaldı. Orada. Arkadaşlar biz valizlerimizi aldık. Bir de ben şundan istedim Nuri'den hemen. Nasıl, beğendin mi Nuri'ciğim?
Ama bu zaten makyaj şeyi.
Aşkım yanımıza alacağız onu.
Ben bunu arkada vermeyeceksin zaten.
Yanımıza alacağız.
Kırılacak gibi görünüyor da bunu.
Yok yok, şey zaten bu. Malzemesi çok iyi değil bunun ama. Abi de söyledi ama şey yanımıza alacağız yani şey atılmayacak, arkaya atılmayacak. O yüzden çok sorun olmaz.
Sadece makyaj değil, çocuklar var bir şey var.
Evet evet, yani işte kozmetik ürünlerini falan koyalım. Diş fırçası şu bu.
Nerede büyük olan?
Büyük olan da şurada, hemen çekeyim. Büyük olan da burada.
Gel, gel, gel bakalım.
Bak üstüne koy aşkım şöyle. Hop.
Şey, küçük olan da içeride değil mi? Evet. Tamam, destek orada.
Evet, bir tane de Nuriye çanta aldık arkadaşlar. Böyle gidecek işte. Fıy fıy fıy.
Bir tane çanta benim de olsun değil mi? Ben de bir şeyler koyayım.
<laughs> Nuriye de bir tane şöyle önüne çanta aldık. Şurada varsa şu tarz bir şey aldık arkadaşlar da. Görürsünüz zaten giderken. Şu tarz bir şey aldık çünkü pasaportları falan koymak için daha rahat olur diye. Yani nasıl? Ben renklerini çok beğendim. Birbirine yakışmadılar ama <laughs> genel manada ikisi de iyi.
Olsun, böyle yapmıyoruz. Diğer çantada koyarız. I'll call you back, I'll call you back.
Nuri vazgeçti arkadaşlar. Bunu aldı. Öncesinde bunu almıştı. Şöyle. Ben bunu daha çok beğendim ama Nuri bunu beğendi.
Biz değiştirelim. Ne kadar para koyalım üstüne?
Bu daha pahalıymış ama Nuri Bey. <laughs>
Yok canım ama bu iyi yani bence.
100 lira farklı çıkıyor.
Ha, bunu ama biraz böyle dikişte sorun mu var? Tarz mı?
Bayağı sonra lazım. Diğeri de tatil falan Antalya'lar falan gidip geldiğimizde şu bir tanesi kırık altın çıkmış. Ondan sonra fermuarlarda sıkıntı yoktu ama yani artık çekemiyoruz. Ama sizinki hala sağlıklı kaldığı için
Arkadaşlar bir takım aldık Nuriye şimdi. Çok yakıştı ama size çekemedim. Neyse artık. Giydiğimde görürsünüz.
giydiğimde görürsün.
<laughs> Şöyle bir ceket aldık.
Güzel.
Spor şık yani. Spor bir ceket palto. Güzel oldu. Şöyle bundan aldık. Giderken giyecek. Bende de aynısı var. Takım giyeceğiz. Ben de kendime arada palto falan aldım.
Tamam.
Sıkıştırdım hemen. Hemen kendi de nasiplendi.
Dur, son bir şey bakacağım.
Ya son son diyor. Nuri de var ya alışveriş kolik oldu yani. O kadar çok alışveriş yapıyor ki artık. Durduramıyoruz. Sanki gittiğimiz yerde yok. Nuri'nin yaptığı alışverişe bakın. Bitmiyordu.
Bir dakika, burada koyacağım.
Montunu da koy. Onu da koy. Ama çıkınca üşürsün aşkım.
Öyle mi?
Üşürsün, elini al aşkım.
Çıkıyor muyuz peki hemen?
Takım alıp çıkacağız zaten.
Yani o yüzden alana kadar burada dursun. Bir defa bunu taşırmamız güzel.
Zaten onları da koyacağız gerçi, tamam. Ne kadar tuttu biliyor musunuz arkadaşlar? 3000 lira tuttu. 3000 liralık DeFacto alışveriş yaptı yani kocam. Bir de %10 indirim vardı içinde. Derken derken.
Yani olmazsa ne
<laughs> Arkadaşlar toplam ne kadar para harcadık sizce?
Vallahi bence hiç sormayın. <laughs> Ben bile bilmiyorum.
Bakın sadece takım elbise ve mont aldık şeyden.
Vallahi bilmiyorum.
O ikisi 7800 müydü Nuri? 7600 mü?
Arkadaş nasıl fotoğraf ekliyorduk bunu?
O 7600 tuttu o ikisi. Bir de o kadar çok pazarlık yaptım ki anlatamam. Yani çirkef damarım <laughs> tuttu orada. Çok pazarlık yaptım. O halde öyle tuttu. Hoş bulduk derdik biz.
Hallettik, getiriyor arkadaş. Evet.
Evet. Sonrasında mavi cinste 1600 lira ödedik. Defacto'da da 3000 lira ödedik. Toplam ne kadar yapıyor Nuri Bey? 12.000 falan yapıyor herhalde. 11-12 bin falan yapıyor.
<laughs> Matematiğim bitti.
Harika matematiğimle ortalama bir hesaplama yaptım. Öyle işte arkadaşlar.
Şimdi story atıyorum. Hemen benim story araba.
<laughs> Beni de etiketle.
Eski günlerimizi hatırladı. Çocuklar bıraktı geldik.
Bugün çocuklar olmadan geziyoruz ya. Ablamı aradım, duruyor varmış. İyi yani dedim.
Artık hepsi oyun yani. Tam şey Aydın'la çok oyun şeyde olduğu için seni aramıyor fazla yani.
Aydın artık emmeye de çok şey yok Aydın artık. Gündüz mesela hiç emmek istemiyor. Gece istiyor sadece. Onun dışında yok yani. Arkadaşlar şu küçük bavula da ne doldurduk biliyor musunuz? Oğluşlarımıza. <laughs> Bugün Alim'in doğum günü. Şimdi Alim'in pastasını almaya gideceğiz. Ona Sonic'li pasta istemişti. Sonic'li pasta aldım. Aldık yani. Bir de Sonic'li takım bulduk LCW'de. Sonic'li takım aldık.
Ama beden yoktur. Kendimiz uydurduk yani.
Evet şu an o yüzden sadece Sonic'li tişört bulduk. Alim'e onu takım yaptık. Aydın'a da Sonic'li takım aldık gene. İkisi birlikte aynı takım olsun. Bir de Alim'e araba aldım. Böyle küçük arabalar. Ya bir şey almak istemedim çünkü götüremeyeceğiz artık. Valizlere sığamayacağımız için küçük arabalar aldım.
Öyle işte. Maksat çocuğumuzu sevindirmek. Onu da hallettik arada. Bugün Nuri baksanıza ne kadar üzgün. <laughs> Sana aldık, üzülme.
Valla bittim ya ben şu an. Kart bile yetersiz dedi yani. Artık eve gidelim. <laughs>
Ya bugün tam bir Amerika yolculuğu, alışveriş yolculuğu, alışveriş, ya konuşamadım. Amerika yolculuğu alışverişi vlog oldu tam anlamıyla.
Evet, gerçekten tam anlamıyla. 20 milyar harcamıştık yani.
20 milyonun üstündedir belki de oraya. Çünkü valizler falan da var.
Evet bu arada bunlar da hepsi.
Valizler var. Çocuklara bir şeyler aldık.
İçi dolu, hepsi dolu. Daha gelip alacaklarımız var. Pantolon parça marça düzenleyecek olanlar.
Nuriye yaklaşık 3 tane mi takım elbise aldık, 4 tane mi? 3 takım elbise, bir de ayrıyeten 2 3 tane pantolon, 3 tane de 4 tane gömlek aldık.
Ayrıca bir tane pantolon, üç tane gömlek.
Ya işte bayağı aldık.
Bir tane palto muydu adı neydi?
Bir de palto aldık, kaşa palto.
O
Ben de kendime palton aldım. İşte öyle sivit falan biraz bir şeyler aldım.
her gün senindi zaten.
Çok az.
Bu bugünlük de bizim olsun arkadaşlar.
Olsun, helal hoş olsun kocacığım. Ne yapayım artık? Bir şey diyemem artık. <laughs> Şimdi eniştem geldi arkadaşlar. Bizi alacak. Beraber Alim'in pastasını almaya gideceğiz. Ondan sonra işte Alim'e sürpriz yapacağız.
Over the edge, feel like I'm floating through the air.
O galiba aşkım, o değil.
The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web.
Şu değil mi ya? Arkadaşlar pastamızı aldık. Göstereyim mi size, bakın.
Evet, şöyle göstereyim.
<laughs> Pastamız çok güzel olmuş.
Valla Sonic'ine kadar paralar falan çalıp oynuyorduk yani. Çünkü o zaman da paramız yoktu Sonic konsol alacağımız.
Sonic mi? <laughs>
Çalmıyorduk ya. Babanın parası çalmak değil ya. Masada bulunca alıyorsun işte. Köfte tamam. Hadi kıyma alalım. Beta kasabımıza geldik. Çünkü günün yorgunluğun sonunda bir kasap yiyelim. Yok bir et yiyelim. <laughs> Ben beklemem sofrada.
Evet, evet. Hemen, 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 hemen anam da burada arkadaşlar.
Ben beklemem sofrada annem. Hemen sofraya saldırıyor.
Karnımız acıktı. Ablam
Hemen sofraya saldırıyor.
Karnımız acıktı. Ali yemek yiyelim de Ali.
sofra kurmuş.
Happy birthday. Bekle daha sen.
Happy birthday, happy birthday to you.
Goodbye.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Woo!
Clap, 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 clap. Yeah. Wait, wait, wait. Happy birthday cake is coming. Let's sing again. Happy birthday, Alim. Happy birthday, Alim. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Ali. Woo! How old are you now, Alim? How old are you? Happy birthday, Ali. Happy birthday, Ali. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Ali.
Tamam.
Alkış, alkış, alkış.
Alkış.
No, wait, wait, wait.
Hayır.
Şimdi Alim'in hediyeler.
Hayır, dur, dur oğlum.
Alim'in hediyeler.
Onlar
Ali, bak another surprise. Surprise! <laughs> Annesi teyzesi pastayı çek.
Ben böyle Şimdi tekrar yakala. Şimdi tekrar yakala. Şimdi Çınar üfleyecek. Hadi. Tekrar yakala, Çınar üflesin şimdi.
Happy
Çınar, üfleyecek misin?
Enişte. Hadi şimdi sıra Çınar'da.
Hayır.
Happy birthday.
Çınar.
Tebrikler.
Ah, bravo, çok güzel. Alim, another one. Surprise.
Bak bir sürpriz daha. Şimdi onlardan bak Çınar abine vereceksin birini.
Ay biz almadık bu arada.
Birini Nisa ablana.
Biz yarın alırız.
Biri Çınar abinin, biri senin, biri Nisa ablanın.
Abla pastayı al, pastayı al.
Uy.
Hadi herkes yesin. Bu da o zaman Aydın'ın olsun hadi. Al bakalım Aydın.
<laughs>
Bunlar sırası Çınar'ın mı oluyor?
Evet, bir tanesi Çınar'ın, bir tanesi. Şimdi onu da açar.
Al. Çınar.
Halim çok
Oh yeah!
Bu daha güzel bence Çınar.
Bunu çok fazla anlamayacak da.
Oh yeah, yeah, yeah.
Panik bekliyoruz.
Oh yeah, yeah.
Ya süper.
Yeah! Ben oğlum oyunu arıyor şu an.
Çınar beğendin mi? Sana da alalım mı?
Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding on.
All of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance. Not the life I want to live, I want to take it all. Standing tall, fear outweighed the person you are. Oh, break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Bitti.
Bitti mi lan?
Bitti amca, bitti.
Bitti mi?
Bitti.
Zaten bu bant bitti ki başka var mı?
Yok.
Amca bitti,
Yoksa
Vardı, vardı ama Aydın Alim aldı bir yere koydu.
bitti. Dışarı. Yapamayacağım. Ben yapacağım.
Bekle, biraz bekler misin amcayı?
Yapacağım.
Amcanı biraz bekle.
Sana.
Hadi yapıştır bakayım onu.
Bir de var.
bu da olur ya. Tam bu kadar.
Ah, bu ne?
Bu oyuncakları üzerine yapıştırıp yazarız.
Bunun da üzerine kırılacak yazarız bunu onunla.
Hı.
Gel. Dur. Tamam dur dur dur. Oraya kadar gitti. Dur.
Var mı daha?
Hı hı.
Dur oraya şöyle yap.
Dondurma falan da var da.
Elini çıkart orada. Kaldı.
Baba sen onu yap, tamam mı?
Hı.
Halin dur anneciğim.
Baba ben onu yapayım. Ben sana bunu yapayım.
Sen bunu yapıştır.
Bu da bitti. Bu da bitti.
Tamam artık.
Ben onu sonra yapıştıracağım.
Diğerini bulacağız inşallah da.
Ben onu
Böyle yapıştır.
Yakında şey varsa onu.
sana böyle.
Hayır, çaprazdan.
Diğerini de buluruz da
Hayır
Burada.
Nuri çıktığında alır.
yapacağım.
Tamam hadi.
Zaten iki kutu şu an acil olan. Diğerleri poşetleyeceğiz hep.
Tamam aç buraya getir. Yapıştır ondan sonra kes. Kesme daha. Aç. Yok açmaya devam et. Şöyle roll roll it. Okay.
Öyle.
Yeah.
Muaz onu durdurur musun ya?
Bekle bekle bekle. Tamam. Bir dakika. Tamam. Arkadaş. Ver bakayım.
Bu da uyusa var ya çok hızlı iş yaparız. Şimdi bir tanesi uyuyorken bile yapılıyor gene.
Bekle bekle koy. Thank you. It's okay. Don't open it that long. Give it to me. Give it to me. Give it to me.
Ya ben böyle baba.
Yok senin iş yok da. Yaptın ya. Yaptın yeter.
Instead of making it double double like this, just put one, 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 one.
Baba yapma.
Then you do one underneath.
Bak işte.
Zaten when we put inside we will roll again. O yüzden şöyle yeter. Hadi getir.
Ha bak bu böyle de yeter zaten. Şey yapalım mı bunu?
Ne?
Kireçle devam edelim. Bir tane çanta. O hafif.
Yok yok. Ben şimdi şu takım elbiseleri eline mi alsa acaba şöyle?
Yok canım olur mu aşkım?
Alamaz.
Sivil çocukla uğraşacağım, bunlarla mı uğraşacağım elimde?
Aa.
Bizim elimde bir şeyde başka bir şey olmaması lazım.
Bunlar ağır olduğu için ya o çantanın ismini bilmiyorum ya.
Dostum yok boş ver ya. Biz sorun 184 kilogramımız var. Ne yapacağız? 184 falan çıkmaz yani.
Siz gideceksiniz.
Oğlum para kırmızı yani.
Zaten
Business gidiyorum business. Sen beni ekonomi aldığımı mı düşünüyorsun?
<laughs>
Ne yapıyorsun? Ne var burada?
Vallahi aşkım, aşkım bir tane takım elbise doldu be.
Bir de Nuri gitsen sorsam daha neler alacaktı? Yok çorap çamaşır. Ya dedim git artık ya.
Ay yürü ya, haydi git oradan, ben bir kere ben almıyorum.
Şey
Hadi bunu alalım aşkım. Aşkım çok güzel oldu sana.
bir tane bak tamam
Ama güzel oldu.
Bu diyen sendin.
lütfen lütfen bak bir tane video çekmeni istiyorum.
Sanki ben yaptım.
O beni hatırlattı şimdi giderken. Uçağa bindiğinizde var ya, o geçerken önce o business'e geçeceksiniz ya. Diyeceksiniz aşkım sen demedin mi business class <laughs> aldım diye bana diye. <laughs> Burada Burada oturalım diye. Demedin o koltuğumuz burada diye. Bakalım ne diye.
1, 2, 3.
Hadi vurma anneciğim.
Ya şu ceket, şu siyah ceketi de götüreyim mi götürmeyeyim kararsız kaldım.
Hangisi?
İçinde bir tane siyah var, kalsın ya. Arkadaşlar sadece takım elbiseler. Bak bir de bunun daha
Like you, be strong to hold the powers of the sun. To dream, believe in strength. Now I'm the only one, only one. I was an ordinary boy until I broke the rules, my life destroyed, life destroyed. Until I walk awake, scream my mind, I shout the ground shake.
Kızlar böyle valiz için vakumlu poşetler aldım.
Yetişiyor ya.
Şöyle boyutunu size göstereyim bakın. Buna 3 tane mont sığdırdım. 2,5 karış falan. Şimdi bunu çekeceğim. Küçücük kalacak.
Çekeyim mi şimdi?
Şurası çok iyi. Evet çek aşkım.
Oralara gidip gangster olma dostum. Bak gangster olup da ondan sonra gangster.
Ne olmasın? Ne olmasın?
Gangster.
Valla anlamadığım şey, söylediğini anlamadığım için ne o?
Gangster oğlum gangster.
Gangster, ulan üç kere değiştirdi.
Gangster bak.
Gangster, gangster.
Hani böyle ey dostum.
Ben zaten bir gangsterim zaten.
O zincirin nerede?
Ya buradaki tek eksik zincir zaten.
Neden? Altın dişler, altın dişler.
Zincirin nerede?
Altın dişler.
Altın dişler. Bak altın
Evet.
Bak Muaz senin saçlar uyuyor ama bak.
dişler.
Yani böyle yarısı boyayacağım sarı tam olacak o zaman
Zincirler nerede?
Bu sen var ya yemin ederim bu adamın gangster sen onun böyle yanında böyle zayıf bir çocuk oluyor ya.
şimdi. Evet. Aha.
Madde bağımlısı.
Madde bağımlısı anladın mı? En son bir şeyler içer.
Lanet olsun dostum.
Lanet olsun dostum
O
Üstü yok sadece atlet.
bugün.
içecekler o gidip getiriyor.
Bugün de para yaramadı patron. Getiremedik patron. O var ya o sarı saçlı.
Şey var, bir film var, Will Smith'in film şey, kızı adamın kızı almaya geldi. Sen de kimsin?
Hı.
Diyor ki, diyor, ben Maggie
Ha evet evet.
Arkadan izleyen oldu bu arada.
almaya geldim. Kaç yaşındasın? <laughs> Diyor ki 18, 30 gibi görünüyor. <laughs> Sonra da o hemen gangster'ın şeyi geldi işte.
Arkadaşı geldi. Öyle. O da orada.
O da hayır dedi.
Şurada bakalım yürüyüşü değişecek mi? Oradan başlayacakmış.
Gitmeden değişti ya. Gittik.
Aşkım yürüsene.
Yürüyüşü değişmez ya.
Yürüsene aşkım.
Alışverişe gittik.
Kalk.
20 bin liralık alışveriş yaptı ya.
Nasıl?
Gitmeden değişti benim kocam.
Göstereyim mi?
Evet, evet.
Valla yemek söylerken limit yoktur kartta.
Tamam.
Son 30 saniyede
Eğer ki
20 bin liralık alışveriş yapıp bir pizza
kurtardı.
evet, gangster geliyor arkadaşlar.
söyleyemiyor.
Valla nasıl yürüyor gangster?
Bak. Bak. Şimdi buralar zincirler, tamam mı? Şöyle zincirler. Bacaklar zaten şöyle. Şöyle. Şurada da böyle bir zincir.
Bir kere gangster
Kapıyı şöyle çalacak bak.
Aşkım ne yapıyorsun?
Kapı da şöyle.
Dostum.
Ay neyse.
Allah.
Lan.
Abi lan.